Merhabalar. Yeni bir süpürge aldık. Bugün Fantom İkoncan Şok'tan aldık. Bunu kutu açılış videosu şimdi sizinle birlikte. Eşim bayağı hızlı şu anda açtı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Anneannemize aldık bu süpürgeyi. Şöyle onun süpürgesi bozulmuştu. Gittik. Tabii ki anneannelerin evlerini yazları temizliyoruz hala. O yüzden de onun süpürgesi bozulduğu için gittik aldık. Şöyle bir ne çıktı hayatım?
Adet borusu.
Bir boru çıktı. Şöyle ben yukarıdan çekeyim de.
Evet. Tabii.
Boru, güzel bir borusu var. Bakayım sağlam mı? Güzel, sağlam. Plastik boruları var.
Evet, şöyle iki adet.
Tamam. Dediğim gibi 310 liraya aldık. Bunu taksit yaptırdık. 50-50. O şekilde ödeyecek anneannem.
Ambalajı gayet dayanıklı.
Güzel. Oo, güzel bir süpürge.
Evet.
Şirin kırmızıymış. Kutulamışlar. Bu arada toz torbalı. Ay pardon, toz torbasız.
Şöyle.
Hazneli. Tamam, böyle güzel bir başlığı var.
Hı.
Standart. Güzel.
İkinci bir başlık.
Oo, bir tane daha başlığı mı varmış?
Evet.
Evet, bu da zeminler için, sert zeminler için.
Kullanım kılavuzu.
Kullanma kılavuzu çıktı. Ah, bir tane çat yaptım. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Bir tane kullanım kılavuzu. Evet, süpürgemiz çıktı. Oo, bayağı güzel değil mi hayatım?
Evet. Evet, gayet güzel.
Güzel bir süpürge.
Şöyle güzel ambalajlanmış.
Hoşuma gitti İkoncan.
<laughs> Hadi bismillah.
<laughs> Oo, büyükmüş, tahminimden daha büyük.
Evet.
Tatlı bir süpürgeymiş.
Evet, gayet iyi.
Bakalım. Şöyle göstereceğim sizlere. Şeyi var değil mi? Haznesi öyle herhalde, evet.
Evet. Evet, şöyle.
Aa, evet, hoş.
Bayağı pratik bir haznesi var.
Bakalım, bayağı da büyük değil mi haznesi?
Evet.
O bayağı alır bu ya. Bayağı bir alır bu. Yerli üretim bu arada.
Aynen.
Gördüğünüz gibi. Gayet de hoş bir tasarımı var. Gayet ben beğendim. Biliyorsunuz ben Philips kullanıyorum. Kendi evimde takamadım şimdi onu.
Evet.
Philips kullanıyorum. Çok memnunum. Tabii ki onun da videosu var. Hatta buraya yukarıya ekleyebilirsem onu ekleyeceğim. Bu anneannem için dediğim gibi günlük temizlikte hafif pratik. Şey falan da, kablosu falan da böyle şeyli herhalde değil mi?
Evet.
Kendisi geri tutacak, evet.
Tut çekli.
Ama çekemedik.
Şöyle. Heh, evet.
Ha, evet, tamam. O şekilde tamam. Gayet burada HEPA filtresi falan da var herhalde bunun.
Kablo.
Birazcık şöyle bakalım. Evet, HEPA filtre var. İçinde de bir tane filtresi var.
Evet.
Güzel güzel, gayet güzel. Bir de emiş gücünü deneyelim bakalım kurupta. Bunu yapalım hemen. Şimdi şöyle. Şuraya herhalde değil mi?
Evet.
Güzel oturdu. Oo. Baksana bayağı iyi yapmışlar ya. Yani fiyatına göre çok iyi bu ürün.
Evet. Esnek.
Demek ki fiyat performans olarak herhalde beğeneceğiz.
Herhalde.
Buraları da takalım hemen. Pratik de bir ürün. Bir tane başlık, ana başlığı seçiyorum. Ana başlığımızı takalım. Hiç kullanma kılavuzunu da okumadık ama gerek de yok yani. Heh. Zaten burası şey böyle herhalde zemin. Şöyle fırçalı olan zemin.
Hı hı.
Fırçasız tarafı da halı. Bismillahirrahmanirrahim, açıyoruz o zaman. Benim Philips gibi bakalım canavar gibi mi? Ama şey çok hoşuma gitti. Bir de şunu da gösterelim. Bakın inanılmaz ergonomik ya bu. Çok ergonomik. Yani peşinizden bakar mısınız?
Evet,
Gayet kolayca hop hop geliyor. Çok ergonomik.
hareket alanı iyi.
Hadi açıyorum.
Hadi bismillah diyelim.
Başlatma düğmesi de burada. Ha, bu arada kablo sarma düğmesi de var. Bir de başlatma. Başlatıyorum. Oo!
Bakalım. Güzel. Çekiş iyi, çekiş iyi. Aha. Bakın halıyı kaldırıyor, bakın. Bakın. Evet, bakabilirsiniz şu şekilde. Gördünüz mü? Gayet güzel çekiş gücü var. Güzel. Evet. Tamam mı? O zaman şöyle söyleyeyim size kısaca ilk kullanım testi. Gayet hoş bir süpürge, hoşuma gitti. Pratik, kolay, hoşuma gitti. Yani o yüzden böyle hani pratik olması hoşuma gitti. Gayet alabilirsiniz. Kullanışlı bir süpürge. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz hoşça kalın diyoruz.